Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Grand Theft Auto 3'ü kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Donald Love'ın görevlerini bitirememiştik ve öncelikle onları bitireceğim. Escort hizmeti.
You are proving to be a safe investment, a rare thing in these days of falsehood. My Oriental friend will need an escort while he takes my latest acquisition to be authenticated.
Tabii ki canım, güvenli bir yatırımımız ama riskliyimdir.
I want you to follow him and make sure both he and my package get to Pike Creek unharmed.
Package'ın o ne lan? Ha, M4. Ben gidip yeni satın almıştım. Neyse, bir şey olmaz. Onu da ver. Silahları doldurdum ya arkadaşlar. Ne olur ne olmaz yanımızda ekstra M4 bazuka bulunsun diye. Bu araç olur mu korumak için? Minibüsü koru. Hayırlısı. Şimdi polis mi saldıracak? Kartel mi saldıracak? Ne saldıracak acaba? Polisse sıkıntı. Kartelse bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Vallahi çok sıkıntı çıkarırsanız gider garajdaki kamyonu getiririm. O kamyonla gideriz yani. Bak gerizekalı kendi çarptı, canı gitti, gördünüz mü? Ah, geldi kartel. Vuramadım. Oğlum ne yapıyorsun? Ananı avradını. Sıkıntı bayağı büyük. Hemen şu araca bin. Bizim araç niye oradan dolanıyor? Oğlum 3. şehre gidecekti. Pike Creek dedi. Ha, o salak patlamış mı? İyi. <laughs> Bodyguardlık yaptığım araca bak ya. Ha, alttan gidecek. Tünel var burada. O neden? Bak yine bir şey geldi. O gerizekalı benim aracımı götürüyor. Oğlum. Hay ağzını kırayım ya. Gel.
Tamam, bu araçta süper bodyguardlık yaparım da yakalamam lazım önce. Çekilin. Oğlum ne yapıyorsun? Önüme çıkıyor ya. Sen ne yapıyorsun? Araçtan duman çıkıyor ya. Tamam, o salak gelene kadar ben başka bir araç alayım. Nereye gidecek ki bu şimdi? Dur, ha sen o şeyi ver bana. Gerizekalı, öyle bir dönüş yok. Üstüme sürdü. Mal ya. Ha. Patlatamadık. Neredesin? Oğlum kartel nereye gitti? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? O nasıl araç sürüş? Az kaldı. Hadi yap şunu. Gerizekalı. Oğlum burada fail falan olma bak. Gir şuraya. Aptal herif ya. Duvara sürterek gidiyor. Burada bir yerde... Ha aynen, buradaki save room'a... Ha, buranın yan görevini de açtık. Ve tabii ki burası da kartel bölgesi. Gören sıkıyor o yüzden. Oha.
A lesson in business, my friend. If you have a unique commodity, the world and his wife will try to wrestle it from your grasp, even if they have little understanding as to its true value.
World and his wife. Güzel lafmış. Dünya ve karısı.
SWAT teams have cordoned off the area around my associate and the package.
<laughs>
Get over there, pick up the van, and act as a decoy. Keep them busy, and he should make good his escape.
Etrafta polis bekliyor bu arada, gördünüz mü? Her yerde SWAT araçları falan var.
All units be on lookout for secure car in Pine Creek area.
Oha!
Suspect is armed and dangerous.
Oha! <laughs> 3 dakika boyunca ne yapacağım? Ölmeyeceğim mi araçta? Yandık. <laughs> Yandık. Şu an kaçabileceğim en güvenli yerler ya tünele kaçacağım ya da havaalanına. Havaalanında şansımı denemek istiyorum. Kartel de sıkıyor bir yandan. Bir durun oğlum ya. Şu helikopterleri süremiyoruz herhalde ya. Onlar süslü diye hatırlıyorum bu oyunda. Oha oha, helikopter sıkıyor. Oğlum helikoptere bak. Ben o zaman kaçıyorum. Durmak riskli. Sığarız değil mi şuradan ya? Yes. Görev başarılı. Donald Love. <laughs> Bu da GTA evrenindeki en kolay görev diye genelde dalga geçilir arkadaşlar. Evet, Donald Love bizi bırakıp terk edip gitti.
Kronolojik olarak GTA 3'ten sonra çıkan bir oyun olmadığı için de kendisine ve yaşlı adama ne olduğunu asla öğrenemiyoruz. Muhtemelen hayatını kurtarmak için ortadan kaybolmuştur diye düşünüyorum. İnternetteki fan teorileri de öyle diyor. Donald Love zeki bir adam arkadaşlar ve Claude'un ne kadar soğukkanlı bir katil olduğunu biliyor. Doğru para karşılığında kendisini bile öldürebileceğini bildiği için bence ortadan kayboldu. İşlerini gördürdükten sonra bize. Ray adamım.
You weren't followed. Good. This is it. I'm way over my head and I'm starting to drown here.
Hadi maçın işlere gidime boğulmaya başladım.
The CIA seems to have a vested interest in Spank, and they don't like us screwing with the cartel. I'm a marked man, so I'm getting out of here. Get me to my flight at the airport, and I'll make it worth your while.
Gidelim. Ve bu kartel neymiş abi? Kartelle uğraşan herkesin başı yanıyor ya. Gel gel, araç burada. Köprüyü gözetim altında tutuyor. Havaalanına ulaşmak için başka bir yol bul. Tamam. Ray neredesin? Ray takılma bir yerlere oğlum, süren az. Uçağı kaçıracağız, bin. Köprüden gidemiyorsak tünelden gideceğiz demektir. Oğlum buradaki kartelini temizlemiştik biz geçen bölüm. Oha, kaldırımdan gidiyor kamyon. <laughs> Ray check-in yaptırdın mı bak, sonra uçağını kaçırma da. Oğlum kartel sıkıyor, polis kartele bakmıyor bile ya. Araçtan duman çıkıyor Ray. Geldik geldik.
Here's the key to the lockup. You'll find some cash and some supplies I stashed in case.
Oo kral bize malzeme bıraktı. Hadi görüşürüz. İyi bir adam değildin ama biz sevdik seni. Sıkıntı yok. Bence güzel atlayıştı. Oo. Kurşun geçirmez Patriot. Aynen. Süper bir arabadır arkadaşlar. Bunu kaybetmeyin. Miami'de görüşürüz Ray demiş. 20.000 dolar da ekstra verdi. Adam ya.
MIAMI'DE görüşürüz de şey arkadaşlar. Sonraki oyun GTA Vice City olduğu için yapımcı ona bir gönderme yapmak istemiş. Yani 2001'de bunu oynasaydınız muhtemelen 2002'de çıkan GTA Vice City oynayınca etkileyici olurdu ama şu an <laughs> bildiğimiz bir şey. Bu araç kurşun geçirmiyor, o yüzden bunu garaja koyacağım. Açıkçası kullanabileceğim görev var mı hatırlamıyorum bunu. O yüzden gerekirse diye buraya saklayacağım. Ambulansı çıkarıyorum. Ambulans da gerekir diye koymuştum <laughs> ama bu özel bir Patriot. Oyunda bu renk bir Patriot yok zaten yani. Öyle söyleyeyim. Bunu kaybetmememiz lazım.
This is King Courtney. Me yardie posse could do with them rude boy driver and people is saying you the man. Get to the waste ground opposite the stadium in a car and wait for the other hopefuls. I've got men watching checkpoints all over Staunton. First driver to a checkpoint gets the bling bling. Then it's on to the next stop. If you get more checkpoints than any other driver, I could have me a little work for you.
Adam üstüme sürdü. Ha, bunlar tamam ya, VS atıyor. Arkadaşlar buradaki olay tamamen checkpointleri toplamak. Yani en fazla checkpoint'i toplamak diyelim. Ve işin kötü yanı bu checkpointler çok uyuz yerlerde spawn olabiliyordu. Ben bu görevi hatırladım. Evet mesela. Bu yarıştan çok bir işkence. Ve salaklar da kaza yaptı orada. Sanırım hepsini toplamaya gerek yoktu ya. Bunlardan fazla toplasam yeter. Oha. Onu aldı ya şerefsiz. Abi checkpoint'in çıktığı yere bak. O salağın yapay zekası yetmedi. Benim de sürüş yeteneğim yetmedi. Lan ananızı. Tamam onu alsınlar, diğerine gidelim. Abi adamın dibinde çıktı ya. Alamadı gerizekalı. <laughs> Onu alacak. Oha ya.
En azından 8 tane toplarsam yeter. Aşağıda mı yukarıda mı o? Aşağıda herhalde. Yukarıdaysa diğeri alır. Oğlum yukarıda bir yer yok. İyi, aşağıdaymış. Oğlum alın şunu hadi. Ya. Birini daha ezdik. Polis bir git. He, 10 tane geçince direkt birinci oldum. Güzel.
I need to see if you're capable of doing me dirty work. See if you're family or not, don't you know? Two of my boys will be there any second to take you for a ride. See if you is the article or a sister or something.
Konuşma şekline bak. Bir de itici. Nerede salak bir tip var, ondan görev alıyoruz ya. Ne yapacak bu adamlar?
We're going for a little ride into Hepburn Heights. Kill me some filthy Diablo boo-boo been batting up me lady Queen Lizzie. You do the driving and the shooting and the dally and the boot. We'll make sure you don't get cold feet. Here, you'll need a piece.
Sınırsız Uzi mermim var. Gerizekalı velet. Bana Uzi veriyor.
Laughing vampires dance. Feel the voodoo. Let's drive. Hepburn Heights. Let's kill me some filthy Diablos. Remember, you in this to the end, man. Hold your corner.
Ha, bayağı Diablo öldüreceğiz. Evet, buradaki çeteyle aramızın bozulma muhabbeti bu görevmiş demek ki. Şu elinde sopa olan salaklar. Kaç tane öldüreceğim?
Okay, that should do it. Now get us back to the yard. Go, go, go now.
Ha, bu kadar. Bu çeteyle kapışmak kolay çünkü beyzbol sopası kullanıyorlar da. Bu muydu abi görev? Drive-by ile 10 kill aldık. <laughs>
Okay, you're the kind of man we like as friend now. You're Irie, man. Real shooter.
Bizden memnun kalmışlar. Arkadaşlar bu konuşmaları unutmayın.
I want you to steal me some gang cars so we can do some naughty thing on our enemy turf. I want me a Mafia Sentinel, a Yakuza Stinger, and a Diablo Inferno so we can hit up any gang in Liberty. Drop them off at the garage in Newport and hear this. They're no use to me all broke up now.
Diğer ikisi kolay da Mafya Sentinel yoracak. Özlemişim be. Haritanın bu kısmını bile özlüyorsunuz ya. Bayağıdır gelmiyorduk. Ve şimdi evet. Aracın ağzına ettiler. İşte bu yüzden Mafya ile aramızın bozulması çok kötü oldu ya. Oha. Yandık ya. Buraya böyle gelmemem gerekiyordu. Ananı. Of. Ya az önceki amacım gidip işte Tony'nin evinin arkasındaki Sentinel almaktı da ağzına ettiler ya aracın. Yine sıkmaya başladılar. Durun bir. Burada iki tane Sentinel var. Bunları alırım. Geldiğim yoldan da geri giderim açıkçası. Acaba Tony evde midir? Bir selam versek mi? <laughs> Muhtemelen Tony bize direkt saldırır görse şu an. Babayı öldürdüğümüz için. Hak etti ama abi. Bize ne dedi baba? Kaç kaç kaç. Sıkmaya başladılar yine. Tamir ettiririz de burada tamir ettirmeyelim ya. Mafya bölgesinde. Bizim evin orada ben tamir ettiririm bunu. Baba ne demişti arkadaşlar hatırlıyorsanız? İstediğim şeyleri yap. Her istediğin olacak. İşte benim sağ kolum olacaksın falan filan. Hem istediklerimizi vermedi. Hadi onu geçtik. Bir de bizi öldürtmeye çalıştı. Ya gerçi o adamın da delirmesinin bir sebebi var. Onu da GTA San Andreas oynadığımız zaman anlayacağız ama ona daha var. Önce bir Vice City oynayalım. Yani o adam bir günde o hale gelmedi arkadaşlar. Ama fark etmez. Claude'a yamuk yaptı mı yaptı. Claude da ağzını sıçar. Affetmez.
İstediği diğer araç da ilk bölgede. Diablo Stallion. Şu alevli bir araç var ya, oyunun başında adamın ağzını burnunu kırdığımız iki tane. Onun aracından istiyor. Var ya, tam ömür törpüsü ya. Bu görev ya, şu telefon görevlerinden en çok bu görevden nefret ediyorum. Sadece yol yapıyoruz abi. Aksiyon yok, bir şey yok. Gören çete sıkıyor zaten. Şimdi mafyanın bölgesine çok da girmeden benim o aracı bulmam lazım. O araç burada bir yerde spawn oluyordur herhalde. Evet, gördüm. Gördüm, gördüm. Ben o aracın önünü keseyim. Polis bir sal ya. Nasıl olur? O kadar uğraştık 10.000 dolar için. Yani oyundaki en kötü görev falan herhalde ya bu. Tasarım olarak. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.